Ve müsaade ederseniz okumak istiyorum. Atamıza şöyle hitap ettik. Büyük önderimiz Atatürk, fikri hür, vicdanı hür, çağdaş ve özgür bireyler olarak yetişen, kurduğun cumhuriyeti gösterdiğin hedefler doğrultusunda sonsuza kadar yaşatacak, yükselen neslin yüzlerce temsilcisiyle birlikte huzurunuzdayız. Uluslararası Rotary iki bin dört yüz yirminci Bölge Rotaryenleri, yurtta sulh, cihanda sulh hedefine ulaşmak, ilke ve inkılaplarını idrak aczi, aczi içinde bulunanlara anlatmak için bütün gücümüzle çalışıyoruz. Sait Feyzioğlu, Guvernör, iki bin dört yüz yirminci Bölge. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Görev bitmiştir.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.